USP-S, gününe göre aşırı isabetli ya da hedefiniz dışında her yere seken silah. Başlangıç tabancalarından biri olduğu için skin alınan ilk silahlar listesinde bulunuyor. Herkes de kendi tarzına, zevkine ve ekonomisine uygun skin aldığına göre biz de genelleme yapabiliriz. Skin Stereotipleri serisinin 7. bölümüne hoş geldiniz. Bugün USP-S'i ele alıyoruz. Ama önce bu videomuzun sponsoru Skins Monkey. Envanterinden sıkıldın ya da yenisini mi dizeceksin? Skins Monkey tam da aradığın site. Kart, kripto, Apple Pay, Nuka-Cola caps'leri, Zula altına dahil her yükleme türünde ELSEEN kodu ile %35 yükleme bonusunu kap. Bedava 5 dolar mı istiyorsun? Beklemediğini biliyorum ama ELSEEN kodu ile 100 dolarlık takas yaparsan onu da alırsın. Şu filtrelere bir bak dostum, skin'in kimlik numarası olsaydı onunla aratabilirdim. Envanterine yeni bir soluk getirmek için daha ne bekliyorsun? Açıklamadaki linke gir ve bunu yapmaya başla. Skins Monkey'e de buradan teşekkürler diyerekten de devam edelim. Başlangıç tabancası olduğu için envanterini satanlar üzerine başarısız kapsül açılımlarından sonra sticker yapıştırıp kullanır. Eskiden başka ucuz alternatif olmadığı için oyuna para harcayamayanlar kullanırdı. Eğer suvenirse de veterandır çünkü bu dönemde bile buna 800 dolar verecek birisi yok. Her ne kadar Cobblestone koleksiyonundan olsa da düşüneceğiniz gibi bu bir trade-up skin'i değil çünkü bunu kullananlar sırf Dragon Lore'la aynı koleksiyonda olan bir skin'e sahip olmak için kullanıyorlar. 1.6 dönemlerinde kullanılan yeşil renkte olduğu için o dönemdeymiş gibi hissetmek isteyenler kullanır. Haydi bir AK gelse bana yeter. En azından gri değil arkadaşlar. Ben zaten bunu istiyordum. Göz var, nizam var. Sizce de güzel. Drop olarak düştükten sonra daha pahalı bir skin alınana kadar kullanılır. Bunu alanlar solo maç atarlar ve sırf insanlara böyle bir skin mi varmış ya dedirtmek için kullanırlar. Drop olarak alanlar başka skin almak için satar, kullananlar da sırf aynı fiyattaki skinlere göre popüler değil diye kullanır. CS2 FPS arttırma videolarını izledikten sonra tek kalitesi değişmeyen skin olduğunu görünce kullanmaya başlarlar. Şaka bir yana oyunda sebepsizce aşırı iyiler. Kendilerini fazla ciddiye alırlar ve Hitman'daki Silver Baller'lara özenip profesyonel görünmek için kullanırlar. Ama tek aldıkları şey stok USPS'e çok benzediği için enayi muamelesi. Ya M4A1S'i uydurmaya ya da zevksiz olduklarını belirtmeye çalışıyorlardır. 35 tane farklı USP-S seçeneği var ve aldıkları bu.
Bunu sadece eski zamandan beri alanlar kullanıyor ya da Cyrex'e parası yetmeyenler. Kartel tarzında envanter çekenler kullanır ve aynı şekilde kendilerini fazla ciddiye alırlar. Mavi envanter dizenler kullanır ve üzerinde herhangi bir craft yapmazlar. Cehenneme bilet skinini alacakken bunu fark edip popüler olmayan fiyat performans skinini kullanıyorum diye gezerler. Bir ilke şahit olup üçlü stereotip göreceksiniz ama çok heyecanlanmayın çünkü bunları bir araya getirme sebebim fazla uzatmadan hepsinin takas kontratı skin olduğunu söylemekti. Ben hayatımda Road Rash kullanıcıları kadar azimli oynayanı görmedim. Ayrıca fabrikadan yeni çıkmış olmasına rağmen kirli olan tek skin ödülüne sahip. USP-S için tek OG skin'i budur. OG'yi de açıklayayım, çok eskiden beri oynayan, olgun, iş sahibi, çoluk çocuğa karışmış kişilere diyoruz. Genelde abi kardeş muhabbeti yaparsınız ve sohbetleri de aşırı sarar. <laughs> Battın değil mi? Ucuza mavi envanter dizenler kullanır ve üzerinde her daim en az bir tane mavi takım sticker bulunur. Oyunu her daim ortalama oynarlar ve genelde sadece USP-S skinleri vardır. Cehenneme bilet skini gelene kadar fiyat performans skini olarak kullanılıyordu. Artık Orbit Effect skini haline geldi ve sadece eskiden alanlar kullanıyor. Çok yaygın olmasına rağmen kullanıcıları skin çöplüğünde bir gizli mücevher bulmuş gibi davranırlar. Broken Fang operasyonundan olduğu için tabii ki de unutuldu ama marjinal takılmak isteyenlerin hala kullandığı bir skin. Anlamsız bir şekilde koleksiyoncuların bayıldığı skin. Çoğu craftla uyumsuz, konsepti aşırı sıkıcı ve fabrikadan yeni çıkmış halinde bile siyah noktalar var. Orbit FX skin'i. O kadar az kullanılıyor ki muhtemelen bu skin'i görmemişsindir bile. Üstelik görmüş olsan dahi baştaki fotoğrafın aslında Blood Tiger olduğunu fark etmemişsindir çünkü neredeyse aynılar. Üstüne üstelik dakikalar önce konuştuğum Blood Tiger'ın fotoğrafını serumla değiştirmiştim ve onu bile fark etmedin. Huntsman koleksiyonundan kaldırıldığı için çok ender gördüğünüz bir skin, kullanıcıları da oyunda pek iyi olmasa da çok cana yakın oluyorlar.
Bu da Orion'un yerine getirilen skin ve kullanıcıları Orion kullanıcılarının tam zıttı, toksikliğin mucitleri. 2019 CSGO 100 TL envanter dizme videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. İlk skinimiz USP-S Cortex. Toksik olmaya çalışıp da istenmeden komik olanlar vardır ya, onların kullandığı skin bu. Yerini Printstream'e bırakan eski koleksiyoncu skin'i. Şu anda genelde trade up için denenip satılıyorlar. Bu skin envanterinde sahip oldukları en değerli skin ve her fırsatta çıkarıp F tuşunu spamlıyorlar. Bunu yaptıkları için de bir anda çıkan düşmanı vuramayıp ölüyorlar. Empress ve Emperor skinleri gibi tam beklediğin ideal takım arkadaşları kulvarındakiler kullanıyor. Drop atarlar, info verirler ve fazla konuşmazlar. Ninolo Craft'ın hayırlı olsun. Artık çok sıra dışı ve özel bir skin'e sahipsin. Tabi diğerlerini saymazsak. Uyarıyı outro'ya koymaya karar verdim çünkü videoyu yaptıktan sonra bazı skinleri biraz ağır konuşmuş olabileceğimi düşündüm. Bunun bir eğlence videosu olduğunu unutmayın. Yani sevdiğin sanal piksellere laf ettiysen bunun üzerinden alınmana gerek yok. Anlaştık mı? Güzel. O halde izlediğiniz için teşekkür ederim. İçeriği beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Ayrıca bana kahve alanlara da buradan teşekkür ederekten bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.